Kimine? Şimdi. Karadeniz kızları, yaylanlı çiçekleri, çalayım kemençeyi, horon etsin gençleri. Karadeniz kızları, yaylanlı çiçekleri, çalayım kemençeyi, horon etsin gençleri. Ben canımı veririm, arayıp da soranam. Şenledelim yaylayı, herkes girsin horona. Vur elleri ellere, ya bakın çimenlere, bir de alkış edelim horona girenlere. Vur elleri ellere, ya bakın çimenlere, bir de alkış edelim horona girenlere. Şimdi gel.
Selamın aleyküm. Cümleten hayırlı günler. Bugün cumartesi. Neredeyiz? Salzburg bölgesine yakın Sankt Koloman olarak geçen ya Salzburg'a nereden baksak 35-40 kilometre falan yayladayız. Hava serin bir havası var. Gerçi bugün güneşli değildi. Sabah yağmurluydu hava. Akşamdan da yağmur yağdı. Ama şu anda serin, güzel yani hava. Burası da çok güzel bir yer. Yani Trabzon Uzungöl gibi gölü de var ileride. Şöyle yürüme gittiğimizde göreceğiz inşallah. Bizim Karadeniz yaylaları gibi. Ama doğayı kirletmeden, temiz tutarak, tabii bizim Karadeniz bölgesinde yaylacılık yapan çok olduğu için burada onlar da çok fazla yok yani. Çünkü doğayı Karadeniz bölgesinde, bizim oralarda yani Giresun taraflarında evlerle doldurmuşuz. Her taraf yani temiz de değil. Bunlarda o şey yok yani. Gayet düzenleri güzel. Ama tabii kalabalık değil. Bizim memleket Karadeniz kalabalık.
Onlarda da öyle kalabalık olsa buralarda herhalde dolar taşar. Bir de yer kendilerine ait. Yani tapulu kendilerine ait olduğu için yani herkesin de gelip ev yapma şansı yok yani. Çok karışık değişik çiçekler var. Sen çantayı niye getirdin ki?
Sırgan toplarız.
Ha. Sırgan da gözükmüyor ki. Şey değil miydi bu yaylalarda oluyor ya.
He.
Ne diyorlardı ona? Sümbül çiçeği mi? Değil değil mi? Sümbül değil. Şöyle devam ediyoruz. Bu çekirgelere bak. Çıkır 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 çıkır. Çok çok değişik bir çiçek. Sırgan yok ama. Belki ilerlerde olabilir ama. Nerede tiyo bu? Allah nasıl? Ne farklı çiçekler var.
Şu.
Burada büyük büyümemiş ağaçlar ama ya değişik bir şey yapmışlar. Sana bank diyordum, oturmaya yer var. Bunlar gastavulcular herhalde. Böyle yerde vuracaksın enseyi, yatacaksın aşağı. Ah doğa. Güzel temiz hava. Güzel taş getirmiş adamlar buraya. Ne yapacaklarsa. Şu sarı çiçeklerin ismi neydi? Ne yapılıyordu bundan? Şunlardan. Biz bekmezini yaptık geçen. Şifalı olduğunu duymuştuk. Yalnız bekmezini yaptığımızda böyle çok şekerlenme olmuştu. Hatta şeker içinde donmuştu. Kendisini ayıklamıştı bekmezle beraber. Yani çiçeğin renginden miydi artık bilmiyorum ama çok güzel olmuştu. Yani kendisini resmen ayıklamıştı yani şekerden.
Zumindest schönes Jahr.
Ben gölü göreceğim. Sen otur o zaman. Sen otur, ben gölü görmeye gidiyorum. Hadi hadi. Hadi olmaz, haydi gel. İleride göller var. İki tane olması lazım. Öyle tahmin ediyorum.
Adamlar festival düzenlemişler. Tabii orada içiyorlar adamlar. Adamların işi o. Aha, vereceğim onlara kemençe, bir oynatacağım onlara. Bunların müziğini oynanmaz ki. Nasıl oynayacaklar öyle? Anca iki ileri iki geriye varsın bunların müziğiyle. Ve hala bir sırgan görmedim ben ha. Aha da sırgan. Evet, burada varmış. Evet, dağların arasında kalmış göl. Bilmiyorum ki ya. Nasıl kokusu?
İnekleri de var adamların. Şuraya aşağı inelim biz ya da o yeşillikten aşağı inelim, otururuz orada. Genelde. Hadi.
Ben internete boş bir şey çekmiyor ki.